Kurye olmak isteyenler, kurye olsam nasıl çalışırım, kuryelik nasıl yapılır, acaba yapabilir miyim diye düşüncesi olanlar ya da ne bileyim sisteme girdim hiçbir şey bilmiyorum, bu işi becerebilir miyim diye düşünenler bu videoyu kaydırmasın, sonuna kadar izlesin. Neden? Çünkü kendimi kobay ilan ettim. <laughs> Şu an ben de Vigo'da ilk günüm, ilk defa bir sistem üzerinden çalışacağım. Ben de sizler gibiyim şu anda. Şimdi canlı canlı bugünümü sizinle paylaşacağım. 14 yıllık kurye olsam da hep restoranlarda çalıştım. İlk defa ben de böyle bir sistemde çalışacağım. Bakalım becerebilecek miyim? Hep beraber göreceğiz. Bu arada şuradan takip et butonuna basmayı ve şuradan ya da şu taraftan hangisini kabul ediyorsanız, hangisi denk geldiyse o taraftan video like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Müsaite aldık kendimizi sağ üst taraftan. Aha, paket düştü. Evet, onaylıyoruz. Bakalım nereden düştü. Şuraya basıyoruz tekrar. Gidelim hemen paketimizi alalım. Şimdi geldiniz. Bitti diyorsun, geri diyorsun. Restorana ulaştım. Evet, kolay gelsin.
Eyvallah.
611.
Abi hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Tamam mı bu?
Tamamdır abi.
Kolay gelsin. Burada ürünün içini söylüyor işte, karışık, kaşarlı, özel soslu. Eksiksiz teslim aldım diyorsunuz. Hop. Bak direkt adres çıktı burada. Adresi şuradan şu ok işaretine basarak adrese gidiyorsunuz. Ben direkt o şekilde gideceğim size göstermek açısından. Yani bu kadar basit. Korkulacak, panik yapacak, stres yapacak hiçbir şey yok canlarım. Sonra alıyorsunuz işte telefonu böyle. Adrese geldim, otomatik yapıyor. Yapmadığı zaman adrese ulaştım yazıyorsun. 94A'yı buluyoruz. Teslim ettim diyorsun. Sonra bekliyorsun. Bir paket daha gelsin. Afiyet olsun. İyi günler.
Eyvallah baba, hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olasın size de. Evet canikolar, işte böyle. Siparişi teslim ediyorsunuz. Olay bitiyor. Şimdi sonra sağ üstten dönüyoruz. Müsait yapıyorsun. Bu kadar. Müsaitiz. <laughs> Irmak hazır mı acaba? Bakalım şimdi ne olacak? Müşteri adresi neresi çıkacak? Eksiksiz teslim aldım. Onaylıyorum. Paketi teslim aldık. Aynı restorandan iki farklı sipariş attı. İkisini de aldık. Koyalım abi güzelce. Kapatalım pancımızı. İkili siparişlerde rotayı biz belirleyemiyoruz. Bu sefer de şöyle Pet Shop'tan bir paket düştü. Kedi kumu, içinde kedi ilaçları falan var. 12. siparişimiz. Abi az önce şurada kavşakta dönerken durdum yol ağzında. Arkadan araba çarptı. Bizde bir şey yok çok şükür. Dizlerim acıdı ama korumalı pantolon Allah'tan. Sinyal kırıldı. Çamurluk falan kırıldı. Allah'tan bize bir şey olmadı ya. Bir de hızlı çarptı ha, yavaş da değil. Önemli bir şeyimiz yok çok şükür. Ufak bir kaza atlattık. Nazar çıktı diyelim, nazar. Evet canlar, görmüş olduğunuz gibi her ne kadar dijitalleşmek ve teknoloji bizim işimizi kolaylaştırsa da aplikasyon üzerinden tek tuşla gidip gelebiliyorsak, bu kolaylığı bize teknoloji sağlıyorsa maalesef teknolojinin ve dijitalleşmenin kolaylaştıramadığı şeyler de bizim işimizin bir parçası. Mesela videoda da gördüğünüz gibi kaza yapma riski, soğuk hava şartları, trafik stresi, insanlarla uğraşma, sinir stres kontrolü ve uzun çalışma saatleri gibi etkenler de bizim işimizin içerisinde mevcut. Ben bu iş kolay derken dijitalleşme yanından kolay dedim. Fakat işin işleyişine geldiğimiz zaman da maalesef o kadar kolay değil. Ben iki tarafı da anlattım. Kararı vermek size kalmış. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.